Allah Allah. Buraya bir türlü giremedim ya. Acaba girsem mi? Tehlikeli de gözükmüyor aslında. Evet, girebilirim buraya. Bunu kırarsam ne oluyor? Hiçbir şey olmaz. Ya şey. Fazla meraklanmak göz çıkarmaz. Giriyorum. Hadi bakalım. Ha? Bunlar da ne? Blok mu yoksa şey mi? Allah Allah. Allah Allah, ne bunlar ya? Arkadaşlar sağ tıklıyorum açılmıyor. Sol tık yapınca mı açılıyor bu? Tam sol tıklayalım. Da bekle. Burada bir şeyler var. What? Wow! Yoksa düşündüğüm şey mi? Arkadaşlar! Şuna bir bakın. Bu da ne? Oha! Oha! Hepsinde elmas var. Oha arkadaşlar. Hepsini açıyorum. Hiçbirini hesaplamadım. Gerçekten. Hepsine bakalım, bakalım, bakalım hepsine. Arkadaşlar hepsine bakmayı üşeniyorum. Bir sürü var burada çünkü. O zaman bu tahta sihirliydi değil mi? Bana bir tane, o zaman şey, bana bir tane netherite kazma ver. He? Lan teknem gitti. Teknem gitti. Olamaz. Netherite kazmamı aldım elime. Lan hepsini almayacağım. Çankları da açtım. Çanklardan baksanıza arkadaşlar şunlara. Çankları da açayım tam görün. Şöyle bakın. Çanklara bakın. Bakın nasıl ayırt ediyor. Bak şuradaki şeyleri görüyor musunuz? Buradan sadece bir kısmını alıyorum. Hepsini almak yok. Fazlası zarar. Fazla mal şey çıkarmaz. Şöyle şunları alalım. Bize yeter. Hemen şöyle şuraya bir girelim. Şöyle. Bunları da alalım. Bunlar da bizde kalsın. Arkadaşlar senin buraya gelmemesi lazım. Burası bizim gizli yerimiz olsun. Şuradan da çıkalım. Kimse gelmeden. Şöyle. Neyse. Şöyle hemen çıkalım. Şöyle arkadaşlar çıkacağız da. Tamam çıktım çıktım. Hemen çıktım. Şurada kapatalım. Burası bizim gizli yerimiz. Şöyle açalım. Burası gibi çıkalım buradan. Birazdan zaten evet, yanlara gelir birazdan. Şöyle. Fakircim geldim.
Arkadaşlar kısa bir bozukluk oldu. Gerizekalı mikrofon maalesef kaydetmemiş. Ben aynı sesi ya da benim gerizekalım tuşa basmayı unutmuşum. Ses değiştirmeyi unutmuş. O yüzden yanlış ses çıktı. Şimdi devam edelim.
Hoş geldin, hoş geldin. İlacımı getirdin mi peki?
Evet fakircim, getirdim. Al bakalım.
Ha, teşekkür ederim. Evet. İlacımı Oh. Eline sağlık. Halis molis.
Ha? Fakircim, ne yaptın sen? Nasıl yapabildin bunu?
Arkadaşlar aç gözlüğümüzü burada da konuşturduk. Ha. Ne oldu? Bir şey mi dedin? Ha, bir şey yok, bir şey yok.
Arkadaşlar mikrofon hala ama hala aynı kayıt alıyormuş. Çok özür dilerim. Şimdi eczacının gerçek sesini ayarlıyorum. Gerçekten bir günde 3 video çekiyorum ve atıyorum gerçekten. Bu videoyu siz yarın olarak göreceğiniz aslında da. Neyse. Videomuza devam edelim. Eczacının sesini değiştirmeyi unutmuşum ben. Geri zekalı. Bu sefer benim mallığım oldu. Devam edelim. Evet fakircim, gidebilirsin.
Tamam abla, tamam. Şöyle gidelim. Arkadaşlar çaktırmayalım. Şöyle hemen çaktırmadan gitsek mi arkadan? Mesela şöyle bir şuraya girelim de. Şöyle hemen girelim. Hemen biz hemen belediye başkanlığı binamıza çıkalım. Şöyle. Burası alışveriş merkezi ama benim kendi binam var. Oraya çıkacağız. Hemen şöyle. Pardon, şurasıydı. Koruma korudun değil mi burayı?
Evet efendim. Siz istediğinizde korumaz mıyız?
Şöyle arkadaşlar girelim buraya. Buraya ilk defa giriyoruz bu arada. Talha uyardı herhalde bu korumayı. Arkadaşlar buraya koyacağım hepsini. İnşallah hiç kimse almaz. Bu arada şunu da şöyle koyalım ve çıkalım arkadaşlar. Şöyle şuraya oturalım da hiç kimse bulmaz inşallah hazinemizi. Şöyle birazcık atayı açayım. Evet, hemen girelim. PS4. Birkaç saat sonra eczane müdürü gider. Şöyle hemen şuraya girelim.
Evet. Kızım. Efendim müdürüm.
Arkadaşlar sakin olun. Ben bu mikrofonu videodan sonra kırıp yeni mikrofon alacağım. Evet, gene yanlış kaydetmiş. <laughs> Ya başlayacağım senin mikrofon diye ya. Neyse geri dönelim. Hoş geldiniz müdür bey.
Şöyle kızım. Gizli geçti hiç kimse bulmadı değil mi? Kimseye vermedim bu dükkanı.
Yok yok. Bir tek fakire verdim, o da bulmamıştır.
Bak kızım emin misin? Bak bu işin şakası olmaz ha bak. Hiç kimse bulmasın burayı. Bak bir de bakın arkadaşlar. Şöyle şöyle göstereyim. Burayı hiç kimse bulmaması lazım. Burası bir bulursa biz biteriz. Bütün kariyerimiz burada.
Ama müdürüm herkesi kendini fakir diye tanıttı. Bir de bir tek bu bizi fakir olmadığımızı fakir biliyor. Sonuçta o da bir fakir olduğu için her şeyi maddiyat olarak düşünüyor ve bana da sordu.
Evet doğru diyorsun. O fakir yapmış olamaz. O başkanlık binasına girdi az önce, gördüm onu.
Evet, evet müdürüm. De ben bayağı bir beklemiştim. Toptancı gelmedi de.
He he kızım he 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 he. İnandım anladım. Tamam tamam tamam.
Canım mi?
Şöyle bay bay kızım. Hadi bakalım. Şöyle kimse bulmaz. Hemen şöyle biz evimize gidelim. Hemen şöyle evimize gidelim ve birazcık uyumamız gerekiyor. Şöyle evimize girelim. Evet. Fazla uyumak göz çıkarmaz. Şöyle şurayı. Hemen şöyle şuraya girelim. Burada da kalalım bakalım. Bir gelişme olacak mı?
Arkadaşlar video bitti, bu kadardı. Sence öbür bölümde ne olacak? Yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bence çok değişik şeyler olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.